<clears throat> DOP300 serisi HMI modellerinde DIAScreen aracılığı ile template oluşturma ve oluşturulan template'i hesaba yükleme işlemi. DIAScreen programlama editörünü açtığımızda burada bulunan IoT kısmına geliyoruz. Dia Cloud altında bulunan Cloud Template kısmını açtık. Buradan Enable edip hesabımıza giriş yapıyoruz. Hesaba giriş yaptıktan sonra artık bu kısımdan Create New Template diyerek yeni bir template oluşturabiliriz. Template'e bir isim verelim. Template'deki kullanıcı adına da bir isim verebiliriz. Buraya da bir açıklama yazabiliriz. Örneğin bugünün tarihini yazmış olalım. Artık Transmission Start diyerek buraya eklemiş olduğumuz Delta Alt Türkiye isimli template'i burada bulunan hesabımıza yükleme yapacaktır. Evet, yükleme tamamlandı. Hesabımızdan da teyit edelim. Evet, oluşturmuş olduğumuz DIAScreen aracılığıyla oluşturmuş olduğumuz template buraya eklenmiştir. Bu şekilde DIAScreen ile template oluşturup yükleme yapabiliriz.